Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Elif Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ben e, metin yazarlığı, editörlük, reklamcılık o tarz şeyler yapıyorum.
Aa, ne güzel.
Evet.
Nerede? Bir ajansta mı çalışıyorsunuz?
Ajansta çalışıyordum. Şimdi kendi biraz o bildiklerimi birleştirmek gibi bir şey yapmak istiyorum. YouTube kanallarında da çalışmıştım.
Evet.
Öyle projeler yazıp geliştirip,
Freelance çalışacaksınız.
evet.
Abi, üretici olarak mı yoksa yayını da mı kendiniz yapmak istiyorsunuz?
Yayını da kendim yapmak istiyorum ama biraz uzun vadeli gibi. Bir de biraz daha böyle müzik işleriyle onlara satmak ve şey yapmak gibi.
Hmm. Çok güzel.
Hı hı.
Harika. Kelimelerle aranız nasıl diyeceğim ama zaten işiniz kelimelerle alakalı iyi olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Evet, evet.
Heyecanınızı biraz daha kontrol etmişsinizdir gibi.
Sanırım.
Evet, biraz yalnız bıraktık. Kimseye sohbet edemediniz ama <laughs> yolda biraz rahatlamışsınızdır herhalde.
Yani. <laughs> Evet, evet.
Peki başlayalım mı ufak ufak madem öyle?
Olur.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Görevden alma tabirinin Arapça kökenli karşılığı.
Hı. Kovma, e, def etmek gibi.
Arapça kökenlisi. Değil. E harf alırsanız...
Ha şey, az, azil, azil, az.
E, heh. Azil doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Kuşlara yedirilen çeşitli tahıl taneleri.
Hı. Darı, e, darı, buğday, başak, ham, yem, yemi, kuş yemi, yem.
Değil. A- ama genel adı. Değil. Harf alın bir tane.
Ay, ay harf almak istemiştim aslında.
Hiç önemli değil. Harf al, verelim bir tane daha harf basarken. Evet.
Çok pardon.
Heh.
Ee, ne olabilir? Yem, dane, dane,
Daha dane doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. Bitki biliminden bir kelime geliyor. Buyursunlar. Çiçek tozu anlamına gelen Fransızca kökenli sözcük.
polen.
Polen doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime. Tek başına bir kelime soruyoruz. Nasıl soruyoruz ya biz onu? Tüfek namlusunun ucuna takılan küçük kılıç.
Ee, neydi o şey? Hmm, harf alayım.
Harf aldık. Ü. Değil.
Üf, bü, cü, dü, f, h.
Değil. Alın bir tane daha harf.
Harf alayım.
Aldık. Ü.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık ve rahatladık. Durdurun artık.
Süngü.
Süngü doğru cevap.
Altı harflilerdeyiz efendim. Gelsin bakalım nasıl bir soru geliyor. Yanlışlıkla ve bilmeden anlamına gelen zarf gibi bir şey.
Eskaza gibi. Kazara.
Kazara doğru cevap. Altı harfli yine iki kelime insan anatomisinden geliyor. Buyursunlar. Ağzımızın içinde bulunan kırmızımtırak koruyucu hassas doku.
Hmm.
Basit düşünün.
Hassas doku, damak falan mı?
Hayır, daha önde. İki kelime efendim.
Dil, ha. Dil,
Hayır, iki kelime.
dudak değil.
Değil, ağzın içinde. Ne var abi?
Ağzım, diş, diş, eti, diş eti.
Hah, o evet. Evet. Diş eti doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz efendim. Gelsin bakalım nasıl bir soruyla bulduruyoruz bu cevabı. Öyle olsa bile, hatta anlamında kullanılan bağlaç.
Hmm, yine de gibi bir.
Değil.
Öyle olsa bile hatta
Arapça kökenli. Nokta nokta.
aman öyle olsa da hatta şey gibi öyle olsa bile hani şey gibi anladım.
Ya. Heh, heh, heh.
Ee, harf alayım.
Harf aldık. V.
Velev ki.
Evet, velev ki doğru cevap. Efendim üç bin iki yüz puandayız. iki dakika sekiz saniye süremiz var. Her şey çok yolunda görünüyor.
Hı hı.
Ama az önce Alihan Bey'in de çok yolunda görünüyordu. Ee, yirmi beş harf alabiliyorsunuz.
Ne kadar harf alabiliyorum? Tamam.
Neredeyse alfabenin tamamını tek tek verebiliyorum.
Tamam.
Ee, puanınız da süreniz de alabileceğiniz harf de iyi. O yüzden sakin, atak geçirmeden <laughs> yarışırsanız bence halledersiniz gibi görünüyor.
Hı hı. Tamam. <laughs> Tamamdır.
Efendim ikinci yedi harfli cevabımızın sorusu geliyor. Bir ünlem soruyormuşuz. Hadi bakalım. Lades oyununda unutmadım anlamına gelen söz.
Aklımda.
Aklımda doğru cevap. Oynar mıydınız hiç?
Evet.
Kazan, kazanır mıydınız?
Hayır.
Aynen, ben de hiç kazan, <laughs> kazanamadım ya. Lades. Kazanan da tanımıyorum ha. Kim kazanıyor ki bu ladesi?
Abiler kazanıyor.
<laughs>
<laughs>
Abiler kazanır. Çok güzel söylediniz. Efendim sekiz harflilerle devam ediyoruz. Bir ikileme soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Var olanlar içinde en değersizini mi seçtin anlamında kullanılan zarf.
Bula bula gibi bir.
Ta kendisi.
Bula bula.
Bula bula doğru cevap. Yine sekiz harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl soruyoruz. İki harfli mastar. Arapça kökenlisi muvacehe olan kelimenin Türkçe karşılığı.
Harf alayım.
<laughs> Harf alın tabii.
<laughs>
Z.
Hmm, ma Ma'lı bitiyor, M'li bitiyor.
Evet.
Harf alayım.
Harf aldık. Ş.
Yazışma gibi bir şey mi?
Değil. Değil. Yani değil.
Yok, şey olmuyor zaten.
Bir, aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Ü.
Büzüş yok.
Değil.
Düz.
Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Evet.
Yüzleşme.
Yüzleşme doğru cevap. Buna çünkü yani ipucu vermem mümkün değil. Yani nereden?
Evet. Çağrıştırmadı da şey.
Evet. Dokuz harflilere geçiverdik. Birleşik bir kelime soracağız. Bakalım nasıl sormuş editörümüz. Başın üst bölümünden tokayla toplanıp uçları aşağı sarkıtılan saç modeline verilen isim.
Şunun üstünden tokayla toplamış aşağı. At kuyruğu.
At kuyruğu doğru cevap. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Dokuz harflilerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir sıfat soruyoruz. Hukuktan geliyormuş. Buyursunlar. Hukukta çekişmeli olmayan boşanma şekline verilen ad.
Anlaşmalı.
Evet, anlaşmalı doğru cevap.
Anlaşmalı.
on harflilerdeyiz. İki kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl olmuş o iş. Düşüncesinden, söylediğinden, yaptığından vazgeçmeyen kişiler için kullanılan tabir.
Dediğim dedik.
Yok.
Dediğim yok.
Daha daha onurlu bir e, hal.
Ee, inat. Hmm, gurur.
Harf alabilirsiniz.
Harf alayım.
Aldık. Ve mecaz anlam.
Hmm. Harf alayım.
Harf aldık. Alabilirsiniz yine.
Alayım, harf alayım. Hmm, hmm, hmm. Herhalde bayağı harf alabiliyorum değil mi?
Evet evet. on yedi tane alabilirsiniz.
Alayım, harf alayım.
Düşüncesinden ve yaptığından vazgeçmiyor.
Dik duruşlu.
Evet.
Dik duruşlu.
Dik duruşlu doğru cevap. Son soru geliyor Elif Hanım. İki kelime yine fizikten geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Ortamda yayılabilen titreşimler aracılığıyla enerji taşıyan mekanik hareket.
Kinetik enerji gibi bir şey mi?
Değil.
Yayılabilen.
Evet.
Ee, harf alayım.
Harf alın. Bence alın.
Harf alayım.
Alın. Riske etmeyin.
Harf alayım.
Aynen.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha alın.
Oluyorsa.
Oluyor oluyor.
Ne?
Hop oldu bile.
Tamam. Ortamda yayılabilen
Titreşimler aracılığıyla yayılıyor.
hmm, bir şey dalgası.
Me- Evet.
Ne dalgası? Ses dalgası.
Ses dalgası doğru cevap. Elif Hanım geldiniz.
Son yarışmacı olarak oturdunuz, ortalığı silip süpürdünüz, sekiz bin yüz puan aldınız. Gayet iyi bir puanla gün birincisi oldunuz. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, siz bekliyor muydunuz diyeceğim ama zaten işiniz metin yazarlığı falan.
Yok, yani şey, <chuckles> panik olurum diye korkuyordum ama harf alabiliyor olmak iyi oldu.
Niye beklemeyesiniz ki? Olmadınız çok. Evet, çok iyi oldu gerçekten. Sizden önceki yarışmacılarımız oldukça şanssızdı, onu kabul edelim.
Evet.
Ee, ama sizin puanınız da gayet iyi. Yani onlar şanslı olsalardı da iyi puan diye söyleyebilirim açıkçası.
Teşekkür ederim.
Harika. Diğer dört yarışmacımızı da bir alkışlayalım. Çok tatlı bir yarıştık gerçekten.